Merhaba arkadaşlar. Yılbaşı kutlamaları. Bir yılı geride bırakmak, yeni yılı ise umutla ve heyecanla karşılamak için düzenlenen en özel etkinlikler arasında yer alıyor. Yeni bir yılı karşılama ritüelleri ise kültürden kültüre değişiklik gösteriyor. iki bin yirmi bir için geri sayıma başladığımız bu günlerde dünyadan ilginç yılbaşı gelenekleri sizlerle. İlk ayak basan kişi olmak için yarışıyorlar. İskoçların ilginç yeni yıl gelenekleri oldukça dikkat çekiyor. Saatler yeni yılın ilk dakikalarını gösterdiğinde İskoçlar en değer verdikleri insanların evine ilk ayak basan kişi olmak için adeta yarışıyor. Ayrıca İskoçlar yeni yılın şans getirmesi için ilk ayak bastıkları evlere ekmek, tuz, para ve kömür gibi çeşitli hediyeler de götürüyor.
I turn off the lights.
Bol bol kahkaha atıyorlar. Bir diğer ilginç yeni yıl geleneği de Japon kültüründe bulunuyor. Japonlar yeni yıla nasıl girersen tüm yılın öyle geçeceğine inanan toplumlar arasında yer alıyor. Japonlar yeni yılın kötü enerjiyi kovması, mutluluk ve iyi şans getirmesi için kapıların önüne ip asıyor. Gece saat on ikiyi gösterdiğinde ise yeni yılın neşeli geçmesi için bol bol kahkaha atıyorlar.
I cut off the wires. When I close my eyes,
Kostüm partisini andırıyor. İsviçre'de yeni yıl diğer ülkelere göre biraz daha farklı karşılanıyor. İsviçre halkı yılın son ve yeni yılın ilk gününü iyi ve kötü ruhları simgeleyen çeşitli kostümler giyerek kutluyor. Bu gelenek İsviçre kültürünü diğer ülkelerden farklılaştırmayı başarıyor.
disconnected and tired. I see
Beyaz elbise ve yedi takla. Brezilya'da yeni yıla girildiğinde tüm halk beyaz elbiseler giyiyor. Beyaz ve elbiselerin kötü ruhları kovacağı düşünülüyor. Ayrıca Brezilyalılar yeni yıla girerken toplamda yedi takla atıyorlar ve bu ritüelin yedi dilek hakkı kazandıracağına inanıyor. Çiçeklerle dolup taşıyor. Çinlilerin yeni yıl kutlamalarına başlamadan önce evlerini temizliyor. Bu gelenek Çinlilere kötü ruhları kovacaklarını ve yeni yılda tertemiz bir sayfa açacaklarını düşündürüyor. Ayrıca Çinlilerin yeni yılın şans ve bereket getirmesi için evlerine farklı çiçekler satın alıyor.
And I know
Altın paraları simgeleyen meyveler. Filipinler halkı da yeni yıla ilginç bir gelenekle merhaba diyen ülkeler arasında yer alıyor. Filipinler halkı yuvarlak cisimlerin altın paraları simgelediğine inanıyor ve bu yüzden yılbaşı sofralarını yuvarlak ve meyveler ile süslüyor. Yeni yılın ilk dakikalarında ise bu meyveler tüketiliyor. Bu geleneğin bolluk, bereket ve mutluluk getireceğine inanıyor.
you keep asking me, flames and fire. I know you are done with me. It's just fired. It's just fire. I was wrong, but I made it right. You came begging day and night. I don't wanna hit the bottom. Don't go out of your state of mind. I've been counting one to ten. I'll be back when you be down. With my music again and again. I see you. Yeah, I see you go down. Yeah, I see you go down. I see you. Yeah, I see you go down. Yeah, I see you go down. And I know you keep asking me, flames and fire. I know you are done with me. It's just fired.
I see you go down, yeah, I see you go down. I see you go down, yeah, I see you.
It's just fire.
I see you go down, yeah, I see you go down. I see you go down, yeah, I see you go down.
It's just fire. I know.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.